Merhabalar sevgili dostlar. Evet, Mersin gezimiz devam ediyor. Neredeyiz? Kız Kalesi'ndeyiz. Mersin'in meşhur Erdemli ilçesindeyiz sevgili dostlar. Evet, arkamda gördüğünüz Kız Kulesi işte şöyle bin yüz doksan dokuz yılında birinci Leon tarafından yapılmış bir kale. Hem Roma döneminde hem Bizans ve Ermeni döneminde de kullanılmış bir kale. Halihazırda günümüze kadar devam eden bir kale. Hikayesi de şöyle: kral kızı için bir kale yapmış ve e, bu kaleyi de kızının yılan sokmasından koruması için bu kaleyi yapıyor. Ama gelin görün ki bu yapılan kalede bir çiçek kaleye gönderiliyor ve çiçeğin içerisinde de yılan ve bu yılan prenses e, çiçeği alırken yılan onu sokuyor ve hayatını kaybediyor. Yine falcının krala söylediği kızınız